Benim küçük lordlarım ve lady'lerim, kötülük kokan serimiz Crazy Craft'ın yepyeni ve köp kötü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Crazy Craft'ta kaldığımız yerden e, babamız sevgili Melis Baba ve hızlı amele, e, flash amele, bir işe yaramayan amele, verdiğimiz hiçbir kostümün hakkını veremeyen kişi Emad Naghi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Lan anlamsız çok bağırmayın.
Ne haber çakma Melis Baba? Geçen bölümde dondurdular seni Shield'da, böyle kalmışsın böyle buzların içinde baba.
Öyle bir şey olmadı, öyle bir şey olmadı. Ben onları mahvettim var ya, öyle bir öldürdüm, öyle bir dövdüm ki onları.
Baba, baba, baba. Öyle bir dövdün ki bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bir daha karşımıza çıkamazlar.
Resmen Spider-Man seni şey yapmış baba, neydi, köpeğin tasması gibi alıp dolaştırıyordu seni. Buna ne diyeceksin baba? Ha? Bir gözlerine lazer çakamadın mı onlara Melis baba?
Böyle mi yani?
Oo! Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır baba, sa- saygılar. Baba, babamız kim?
<laughs> Ben!
E, anamız kim?
Emat!
Teşekkür ederim. Bu bilgileri teyit ettikten sonra arkadaşlar Crazy Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz
<laughs>
Ben niye anne oldum ya?
arkadaşlar. Melis, Emat geçen bölümün başında da sana aynısını yapmışlar herhalde, duymadın oraya.
E, geçen bölümün başında da aynı soruyu sormuştum.
Crazy. <laughs> Her bölümde soruyoruz.
O bölümü izlemediyseniz
Arkadaşlar e, mutlaka izleyin. Eğer Crazy Craft'ın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Melis bak kızım, sen gidiyorsun diyorsun yok elli bin, altmış bin, yetmiş bin altmışlardır.
Efendim?
Ulan her bölümde like'ımız düşüyor Melis. on dokuz bin like geldi Melis.
Ne?
Sen mi düş...
Arkadaşlar, arkadaşlar sesimi duyun, beni utandırmayın, yapmayın böyle şeyler, sonra ben kötü oluyorum.
rezil rezil.
Arkadaşlar
Bak şimdi ben nasıl like attırıyorum arkadaşlar. Savaşımız iyilerle, sizlerle değil. Lütfen like atmayı unutmayın. Teşekkürler.
Emat bugünlerde bayağı fazla anlamlı ve güzel cümleler kuruyor. O yüzden şok içindeyim Melis.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Melis kesin like'larımızı da çalıyor, abonelerimizi de çalıyor.
Rezil.
Doğruyu söyle kız. Onları da bir sen çalıyorsun ha. Ha söyle.
Yo, olsaydı kanıtlı görün...
Ay
Ne yani bizim like
Konuşamadım.
kız tamam.
atan izleyicilerimize sen elmas demek istemiyor musun?
Ne?
Tamam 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 arkadaşlar.
Ne alaka?
Arkadaşlar gelin buraya, gelin gelin. Şimdi bir şey diyeceğim. Zaten Shield'da biz, bizim peşimizdelerdi. Taş buradaysa eğer şu hızlı bir şekilde buraya geri gelirler. Şimdi Ant-Man seti
Taşın buradan olduğundan bir kere biz nasıl emin olduk? Burası korunuyor.
senin burası kullanıyor. Plekumatlar burayı dedi. Eğer burayı gelirseler kesin ama kesin taş burada, tamam mı? Emat, Ant-Man setini ver bana çabuk.
Tamam.
Çabuk hızlı bir şekilde Ant-Man.
Ant-Man'den önce siz biraz ezik kaldınız. Az önce bir şeyleriniz çalınmıştı bir önceki bölümde. Şu emanetlerinizi ben bir
Aa,
Aa evet evet
size atayım bir.
bunları sen mi çaldın lan yoksa biz bizden?
evet evet.
Hayır, ben çalmadım. Yeniden tedarik ettim.
Aferin. Bunları kim çaldı lan? Melis'ten başka aramızda en büyük dızcı kim arkadaşlar?
Bunları kim çaldı biliyor musun?
Bilmiyorum ama biri iyi dızladı bizi gerçekten ha.
Kim çaldı değil, kim çaldırdı?
Bir kim çaldı? Oğlum hepimizden çalındı. Melis'ten çalındı, benden çalındı. Hatta ilk benden çalındı.
Yo, benden çalınmadı ama hala ilk kullanım gibi duruyor burada. O mis gibi.
Çünkü ilk seni hapse attılar. Biz orada savaşırken sen hapisteydin Emat. Neyse. Şey, eski bölümleri açmayalım.
Aa keyif.
Şey yapalım. Ha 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 ha.
Al şunları, al şunları.
At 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 at. Emat bunu kullanma kılavuzu yok mu? Allah
Onu...
Aa.
no ne oldu lan ben böyle? Oğlum bu ne?
Küçücük tatlı bir şey oldu sen, ne olacak sana?
Lan küçüldü.
Oğlum bir şey, oğlum bu bir şey diyeceğim.
Ay büyüdü.
Bu bu kendi kendine bir şeyler yapıyor. Anlayamadım ben.
Ha?
Aa bura küçül
Oğlum büyüyor.
Büyüme, büyüme.
küçül küçül.
Hayır, hayır büyüme.
Hayır, ta küçül küçül.
Burada büyüme.
Bura
Burada büyüme.
Hayır.
bura.
Oğlum ne oluyor anlayamıyorum oğlum. Dev oldum.
Burada büyüme.
Dev oldu.
Ama burada onlar bizi görecekler.
Bir şey diyeceğim. Bu nasıl? Ah tamam. Ha, tamam. Emad. Allah. Ulan ulan suya düştüm.
Buğra abi.
Bir dakika bir dakika oğlum.
Lordum.
Emad. Neredesiniz?
Lordum.
Nereye gitti?
Emad. Ulan hızlı amele. Gidip bunu kullanma kılavuzunu çalmadın mı ha? Ben nasıl kullanacağım bu etmeni? Melis
Kullanma
Ay
buradayım.
kılavuzunu
Kız.
buradaymış. <laughs>
nasıl çalayım ben?
Kız görüyor musun?
Nasıl kullanma
Bir dakika bir dakika.
Görüyorum, görüyorum.
kılavuzu mu var?
Bilmiyorum ne işe yarıyor bu. Şurada şey diyor. Army diyor ne?
Onu da sen... Oh, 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 oh.
Aa, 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 tamam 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 tamam.
Ay ay
İyi iyi.
Karınca
ay ay
Biz
sürüsü.
ay ay ay.
tamam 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 bu karıncalar bize yardımcı olur. Karıncalar ona saldırmayacaksınız.
Buna pek yardımcı olmuyorlar.
Ulan Melis öldür, Melis öldür bunları.
Bura ölüyor. Bura bura.
Zaten Ant-Man'in yardımcıları bize ne? Ama dur şimdi işimize yarayabilir. Şimdi bir şey soracağım size. E, Ant bir şey...
Sen içeri nasıl gireceksin?
Ha, e, bunlardan bir tanesi.
Ya şunları atıp durma artık. Yeter yeter yeter
Arkadaşlar bunlar
Ay.
yeter.
bunlar uçamıyor ya. Bana şey lazım. Anthony lazım.
Bunlar uçamıyor dediğin...
Anthony, heh, Anthony geldi. Tamam işte Anthony burada. Arkadaşlar ben şimdi Anthony ile birlikte içeri sızıyorum. Siz dışarıyı kollayın, tamam mı?
Tamam tamam.
Nereden sızacaksın?
Ee, şurada su var. Sudan bence giriliyordur. Veya bildiğiniz iyi bir...
E, sudan gir de boğul.
Aa, altta Vision'ı gördüm. Altta Vision var.
Vision mı?
Vision mı?
Evet, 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 evet.
Bir, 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 biz gelelim mi?
Bir dakika. Hayır, hayır, hayır. Oğlum siz gelirseniz planın amacı kalmaz. Sessiz bir şekilde benim girip bunları çalmam gerekiyor. Bir şey diyeceğim.
Dünyanın en sessiz insanısın gerçekten.
Hayır hayır benim anlayamadığım bir şey var. Bu katlar bomboş gençler. Niye böyle?
Bu katlar bomboş mu?
O zaman ya bir yerde toplandılar ya da
Aa bir dakika girdim. İçeri girdim. Bir şey diyeceğim. Melis deva devamını
Ne oldu?
ne oldu?
söyle. Planını söyle. Ne olabilir? Ha?
Bir yerde toplanmış ya da önemli bir şey koruyor olabilirler bir arada.
Olabilirler. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ant-Man'in beni görmemesi lazım. Oğlum şurayı ben bir ilk katı bir inceleyeyim.
Büyük bir enerji tespiti edilmişti.
Oğlum.
Enerjinin kaynağını bulmalısın.
Emad burada bir asansör var. Aşağı gidiyor. Allah aşağı düşüyorum aşağı düşüyorum.
Asa dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Dur düştü düştü.
Dikkat dikkat. Görünmedin değil mi kimse?
Ya küçücük bir
Kimse var mı?
Yok bir şey yok burada kimse yok.
şeysin zaten.
Bir dakika bir dakika. Neresi ya burası? Şu oğlum Allah! Alarm ötüyor oğlum.
Ne, ne
Ne oldu?
Vision burada.
alarmı? Ne alarmı?
Vision burada oğlum. Sabahtan beri biliyordu oğlum. Kafasındaki taşı kullanıyor. Allah! Burayı cayı.
Müdahale, müdahale, müdahale.
Bir dakika bir dakika bir dakika müdahale bir dakika bir dakika gelmeyin bir dakika durun bekle
Melis baba koş.
Gelmeyin diyor,
Allah bir
Gelmeyelim mi?
gelmeyin diyor.
Geri kaç, geri kaç.
dakika bir dakika bekleyin oğlum bir, oğlum ben kendimi bile göremiyorum bir şey diyeceğim yukarı çıkıyorum e, ama çıkmadan önce Anthony Anthony neredesin gel lan buraya hayır orada değil bir e, e, gelin bir şey diyeceğim yukarı çıkmam gerekiyor Anthony çıkar beni buradan arkadaşlar Vision burada burada olduğumuzu biliyorlar.
Lordum, lordum biz sana doğru gelelim mi? E, gidemiyoruz hiç. Ha, tamam, nasıl gireceğimizi biliyorum.
Bir saniye ben yukarı doğru çıkıyorum ya az kaldı çıktım neredesiniz ulan yardım bekliyorum
Çabuk. Buradayız, cama bak
İçeri gireceğiz, içeri
bakıyorum.
ve şovu
gireceğiz.
Ne şovuna o
izle. Gel içeri.
<laughs> kötüler yine gel.
Oh!
Oh! Iron Man oğlum.
Aa, hayır, hayır.
Iron Man, Iron Man sen nereden çıktın?
Oğlum bir şey diyeceğim. Benim acilen benim acilen büyümem gerekiyor.
Nereden çıktı? Patlamadan doğdular sanki.
Büyüyemiyorum. Cemat.
Şey, bir şey, büyümek mi? Büyümek mi?
Emat şey yap neydi onun adı? Kullanma kılavuzu ver bana. Yokmuş.
Kullanma kılavuzunu bilmiyorum.
Oğlum çıkamıyorum ben kaldım. Bir saniye.
Lordum aşağıda ne vardı? Ha!
Aşağıdaki ne olduğunu göremedim ama benim hemen şey girmem gerekiyor. Ne? Oo Kaptan Amerika.
Neye girmen gerekiyor?
Buraka.
Gel buraya Kaptan Amerika. Gel bakalım biraz.
Kaptan Amerika baba burada.
E, Dene Kaptan Amerika ha?
<laughs> Sizi orada yen, yendiğimiz, orada yenemedik tabii. E,
Ay, kesesine
Yendik,
yetmedi mi?
şey.
yendik, yendik, yendik.
Ha!
Bir şey diyeceğim.
Vision!
Torunuz gelemiyor mu da çekicini size verdi ha? Görüyor musunuz? <laughs> Gidip o çekişte kasaplık yaparsın.
Torunuz gelemedi. Annesi mi? Ne bu? Ne bu? Böyle bir şey yok.
Torununu getirdi. Vision'cık da yarı görünmez oluyor güya.
<laughs>
Melis siz onları oyalayın. Üç dediğimde şuradan aşağı doğru gelin, tamam mı?
Tamam.
Tamam, bunların arasından biri eksik.
Asansörden aşağı gelin. Ee, umurumda değil.
Tamam tamam tamam.
Onları oyalayın. Ben aşağı indim.
Gördüm.
Aşağı indim. Aşağı indim.
Aşağı mı? E, peşinden geliyorum.
Ay, gelme, onları oyala.
Peşinden geliyorum.
Burada bir kapı var. Burada bir kapı var.
Yap.
Dur dur Emad dur.
Kesin bir iki üç dört girmiyor girmiyor.
Aşağı inmelerini engelle. Aşağı inmelerini engelle.
Bir şey diyeceğim. Ee, bir Emad gelin buraya gel. Emad Melis aşağı gel aşağı gel.
Melis Baba. Melis Baba in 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 in
Aşağı gel. Ee,
Tamam tamam tamam
in.
çabuk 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 sizi bekliyorum.
tamam.
Gelmeden onlar.
Tamam tamam inmeye çalışıyorum.
Melis Baba in.
Emad, Melis, Melis çabuk in.
İn, inmeye çalışıyorum. Durun durun.
Melis inebilirsin.
Allah kahretsin bir saniye.
Melis gel artık şuradan. Melis gelecekler.
İn şuradan in.
Allah kahretsin.
Ha gel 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 gel. Gel baba. Baba gel Emad. Emad neredesin?
Geldim.
Geldim.
Ee, e, gel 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 gel.
Tamam, arkamızı kapattım. Arkamızı kapattım.
Burayı da kapa.
Tamam.
Varsa bile on burayı da kapa.
Bu bu bu.
Hiç...
Çık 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 çık.
Ha bunlar kırılmıyor.
Çık.
Bak baba hiçbir şekilde.
Çık buradan çık.
Tamam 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 tamam. Tek korkumuz Vision. Bu saatten sonra şey yapamazlar.
Koş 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 koş.
Bir şey diyeceğim.
E, na, buraya kadar gelip geri mi döndün?
Ee, e, giremiyorum. Kapı şifreli.
Şifre?
E, şifreyi açın.
Ne yapıyor şifre?
Arkadaşlar buradaki kitaplıklar sayı şeklinde mi, ben mi yanlış anlıyorum?
Ha ne? Nasıl sayı
Şurada
Senin gözlerin bozuk,
şeklinde?
on bir on bir mi yazıyor?
sen nasıl görebildin böyle bir şeyi?
Sen on bir on bir baba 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 doğruyu söylüyor.
Bak. on bir.
on bir on bir on bir on bir dene.
Deneyin. Aa açıldı açıldı.
Baba sen sen bir
Başarılı. Gir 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 gir.
Vay be.
muhteşemsin. Bir dakika.
Sen o gözlerle nasıl
Öyleyimdir. Öyleyimdir.
Bir şey diyeceğim.
gördün onu ya?
Etrafa iyi bakın.
<laughs>
Her tarafa çok iyi bakın. Taş burada bir yerde gizli bir odada olabilir.
Burası böyle ışınlanma odası gibi bir şey.
Gizli odaları kafa atıyorum duvarları Burak'a içinden geçerim belki diye.
Melis her tarafa bak. Aç şu kapıları.
Şey, ya kapıyı niye kırıyorsun açmak varken?
Kır. Gir içeri. Umurumda değil. Aç burayı. Bur ah, burada bir yer var. Burada bir yer var gençler.
Aha.
Burası olabilir
Ee, giriş.
Bu ne böyle?
mi?
Küçül, küçül, küçül girmeye çalış. Küçül ve gir.
Dur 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 dur. Hemen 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 şey giyiyorum. Neydi onun adı? Şu etme.
Lütfen.
Hadi git git.
Küçül, daha da küçük, daha da küçük.
Şu an büyük boyda mıyım? Bir saniye.
E, medium.
Şimdi dene, şimdi dene.
Hayır, hayır etmem. Etmem. Kendimi ha biraz daha. Hadi bir tık daha küçülürsün.
Biraz daha küçül.
Biraz daha. Oğlum bu beni dinlemiyor Melis. Ha küçüldü.
Aa tamam tamam oldu.
Gir, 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 gir.
Evet hadi.
Mercimek kadar şuna bakın.
Anthony.
Kart yerinden girmeye çalış, kart yerinden slotu dene.
Bir saniye. Anthony'yi çağıracağım. Anthony gel buraya. Ha Anthony beni o delikten içeri sok.
Dene, dene, dene.
İçeri sok Anthony. Anthony sok. Anthony kart yerinden girelim Anthony.
<laughs>
Hayır bir halt. Öldürün şu Anthony'yi. Hiçbir halta yaramıyor bu Anthony. Bir şey diyeceğim.
E büyü bari, büyü bari, büyü.
Evet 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 bir saniye biraz daha büyümem gerek. Yoksa bu şekilde savaşmak çok zor olur benim için. Şuradan girelim. Burada ne var?
Ah.
Ya içeride odalar var bu arada, net söyleyeyim size.
Burada da bir şey. Oh. Oğlum ben yoruldum. Şu kapıyı açacağım. Hadi bakalım. Bakayım e, e, burada ne var?
Aç. Geçiş odası, aha.
E, burada bir şey yok.
Ana, kitaplık.
Burada lazerli bir oda var.
Bunlarda da sayı var mı? <laughs>
Lazerli oda.
Yok yok burada sayı yok.
Ah!
Lazer ne? Ah bu kim? Lan Kaptan Amerika sen nereden geldin buraya?
Aa! Nerede?
Oo, Kaptan Amerika.
Lan oh, oh, oh.
Oo, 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 oo.
Yukarıdan yukarıdan şimşekler çıkıyor.
Oğlum bu Vision da burada. Şu kaptan. Aa, demek mi?
Lan.
Ulan sizi gidin de torunuz gelsin ulan. Aa, paralı askerler
Oh,
Aa, oy oy oy
ha.
asker bırakıyor asker.
Ha, ayrı.
oy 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 oy.
<laughs> Tabii bizi yenemezsiniz değil mi?
Aa, oo.
Kendi çıplak.
Oo,
Aa, beni kaptı.
Ne oluyor?
oo, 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 Kaptan Amerika ha. Oğlum bu bizi tek başına alacak lan. Şunu kalkanın elinde.
Kaptan.
Ka bir
Tamam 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 tamam.
Bir şey diyeceğim.
şey.
Sen uçak kaptanı mısın?
Emat.
<laughs>
Emat koru beni, ben hemen şey giymem gerekiyor.
<laughs>
Nerede bu? Şimdi gösteririm sana gününü. Bir saniye.
Lan lan lan.
Gökler elektrik verin bana, şunu çarpayım. Ha, çarpıldı.
Gökler elektrik ve
Çarp onu lordum.
Melis lazerlerini atsana Melis.
oh!
Gözlerini boş yere mi kullanıyorsun Melis? Ya, ha.
Burak'a lordum
Melis.
Aa! <laughs>
lazerler yakıyor çok fena.
Melis yardım edin. Emat taş burada mı? Şu lazer arkasındaki odada ne var? Oğlum o kalk... Vay! Demek dostunuz Spider-Man de geldi ha?
Oo, Spider-Man join the game. Hadi bakayım.
Ya Emat, Emat.
Geldi yine,
<laughs> Lan
Emat.
geldi yine yapışkanlı velet.
bir şey diyeceğim.
Emat, Emat, Emat,
Gelme.
Gravity Gun'la tutuyorum ben bunu.
Emat.
Ay.
Emat, Emat. Oyalayın onları, oyalayın onları. Emat, oyala onları. O Allah.
Nasıl oyalayayım lordum?
Eymen getirmeyin, getirmeyin buraya, getirmeyin, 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 getirmeyin. Ben yapacağım biliyorum. Ben yapacağım biliyorum, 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 biliyorum.
Lordum, lordum, lordum. Kaptan Amerika ele geçirmeye çalışıyorum.
Tamam, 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 tamam.
Ah, yine hızlı, yine hızlı Spider-Man
Ben diğer odaya girdim. Ne?
Lordum Kaptan Amerika elimde.
mısın?
Kaptan Amerika elimde.
Tamam, tamam. Al onu, yap, yapacaksan yap. Burada ne diyor? Kaptan Amerika'nın kalkanı. Burada ne diyor?
Uza uzaklaştırmaya çalışıyorum, uzaklaştırmaya çalışıyorum.
Natasha'nın özel botları. Halk giriş kartı diyor.
Kaptan Amerika seni Kaptan İngiltere yapacağım.
Anthony gel buraya. Heh, ne diyorsun Emat?
Çek ağlarını, çek ağlarını.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Galiba kartı buldum.
Lan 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 lan.
Şurada halk giriş kartı diye bir tane bir şey var Emat.
<laughs> Halk giriş kartı mı?
Oraya gireceğim. Evet, halk giriş kartı.
<laughs>
Aa, aa, Anthony bu ne kadar değişik bir karınca. Gel şuraya Anthony.
Başka neler var orada?
Neredesin? Bir, e, Natasha'nın Matasha'nın botları bir şeyleri var. Şu...
Natasha'nın botları mı?
Evet, Kaptan Amerika kalkanı diye bir şey var.
Lan Vision!
O
Bir dakika.
Vision geri geldi.
Vision burada görüyorum. Bir dakika. Şu kartı almam lazım.
Aa!
Şurada. Aa, kart burada. Evet, kart dediği gibi burada.
E Lordum aldıysan artık bir şeyler mi yapsak?
Aa, şey Vision saçma sapan şekilde buraları yapmaya çalışıyor. Beni göremiyor rahatsız.
Oy.
Bekleyin, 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 bekleyin.
Çok küçüksün, görünmüyorsun ki.
Bekle, bekle, bekle. Vision'ın buradan gitmesi, Vision'ın buradan gitmesi lazım. Görmüyor beni, görmüyor, görmüyor, görmüyor. Saçma sapan şekilde ortalığı yakıyor.
Her yeri yakıyor şu an.
Bakıyorum, geliyorum. Kartı aldım, geliyorum. Kartı benimle birlikte.
Tamam gel Kaptan Amerika, yeter artık.
Tamam.
Oo, bu ne lan?
Wow.
Ya, oho, bu ne?
Oğlum, oo, halkın adamı geldi.
Bruce Banner.
Hayır, sakın gelme.
Oo, oo, oğlum burası iyice karıştı. Yakın şunu, çarpın. Çarpın halk.
Aa!
Oo, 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 oo.
Oo! Lordum, Lordum bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Kartı aldınız, geri gitmemiz lazım.
Aa!
Kartı aldım da. Emat, Melis, takip edin beni. Kaçmamız gerekiyor buradan. Dur.
Tamam.
Oo, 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 oo. Oğlum bunlar psikopat.
Al beni geri atma Vision. Vision oğlum senin var ya kafandaki taşı söker söker takarım ha.
Burada burası ne yanlış.
E, Melis neredesin? Baba bulmam gerekse.
Buradayım buradayım, gördüm seni, gördüm.
Oo, oo, oo. Oğlum içimizden geçiyorlar. Çabuk kartı bul.
Buğra bence bence birazcık.
Lordum arkaya doğru gelin, arkaya doğru gelin.
E, geldim.
Gir.
Gel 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 gel.
Kartı kullan.
Kart cage'ler ve sende mi?
Ya.
Cage'ler sende mi? Kart.
Ben de ben de.
Kart.
Gir
Buğra
Abi.
artık içeri.
arkanda.
Kart açmıyor burayı.
Nasıl açmıyor?
Açmıyor.
Amerika. Oğlum Hulk.
Emat, Emat. Soktum. So, kart soktum.
Lordum.
Çabuk onlar gelmeden.
Bekle beni beni
Tamam. Bekle.
Çabuk.
bekle.
Bir daha aç, bir daha aç.
Gel, gel, gel.
Geldim.
Melis çabuk içeri gir. Emat cage'lerle
Aa!
Melis baba gir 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 gir.
kapa. Kapa Emat, kapıyı kapa.
Çık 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 kenara çık.
Çabuk.
Kapatın kapatın.
Tamam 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 bu, bu hiçbir şekilde kıramazlar.
Tamam tamam hallettim.
Hiçbir şekilde kıramazlar. Abi her taraf lazer dolu.
Oo.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Tekrardan benim Ant-Man'e dönüşmem gerekiyor.
Huu, arkası lazermiş.
Ant-Man'e tekrardan dönüşmem gerekiyor. Tamam bir dakika. Ben çıkın çıkın.
Biz Melis babayla burada güçsüz kalıyoruz.
Ee, tamam bir dakika. Nerede nerede nerede? Burada bir yerde taşı... Yok oğlum burası burada yok. Burada bir şey yok. Melis çık bakayım oradan. Dur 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 yapmamam gerekiyor. Tamam. Yaktım geçtim. Şey karınca ordusunu çağırıyorum. Yardıma gelsinler. Karınca
İyi.
Evet bizi
ordusu.
Tamam.
öldürdü. Aa.
Ee, kırıyorlar mı? Ha? Ses geliyor.
Ya Vision geldi.
Aa, Vision geldi,
Vi, vi.
Vision geldi.
Vision geldi.
Siz onu oyalayın. Vision her yerden geçebilir.
Lan.
Siz onu oyalayın.
Vision oğlum o lan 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 lan.
Oyalayın. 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 Oyalayın.
Cızbız yapıyorum onu, cızbız köfte.
Cızbız yap, cızbız yap, cızbız yap.
Oh, oh.
Canım köfte çekti. Dur bakayım.
<laughs>
Nerede? Nerede oğlum? Burada taş maş yok oğlum. Kandırıldık. Yok burada taş.
Nasıl kandı? Kandırıldık derken?
Yok oğlum, bildiğin yok. Bizim ekip bizi kandırdı. Şurada saçma sapan bir oda var, son oda. Şuraya giriyorum. Şurada bir şey var. Gençler! Güç taşı!
Lordum.
Ne oldu?
Güç taşı! Taş bizde! Taş bizde!
Taş bize.
Tamam.
E, taş bizde.
Tamam Vision hallet, Vision hallet, Vision hallet.
Nasıl çıkacağız buradan?
E, Vision'ı bir dakika. Setimi değiştiriyorum tekrardan. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Taş artık bizde. Alın Ant-Man'inizde.
Ya.
Dur atmayayım lan bunu, bizim şeye getir.
<laughs>
<laughs> Ağla Vision.
Lan bu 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 beyaza dönüşmeye başladı, beyaza dönüşmeye başladı.
Arkadaşlar.
Tamam yok oluyor.
Ee, bir şey diyeceğim. E, Emat buradan çıkamayacağız. Cage'ler var. Çıkarsak dışarıda onlar bizi bekliyor.
Bu bu şu Vision'ı halledelim, çıkma olayını halledeceğim ben size, merak etmeyin.
Nasıl çıkacağız? Bir, bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Emat. Yapman gerekeni biliyorsun Emat. Emat.
Biliyorum, biliyorum, bana düz bir alan alan verin.
Çabuk. Ee, düşme. Melis. Şunu tutmamız gerek. Şunu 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 ben uzaklaştırıyorum.
Şey hallediyorum. Bir dakika halledemiyorum.
Vision'ı uzak uzaklaştırıyorum.
Beni bırak beni.
Emat çabuk. Yapacağını yap.
Lordum bekle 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 bekle, hazır mısın?
Sıkıştı. Neredesin? Emat sana blok koyuyorum. Düz alan yapıyorum. Melis sen ortalığa iyi bak. Bak.
Tamam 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 tamam.
Hadi yap.
Düz alan.
Dur.
Hazır mısınız?
Düz alan. Çabuk hazırız çabuk.
Hadi hadi.
Yap. Ge- gelmeden şunlar. Emat hadi geliyorlar. Az kaldı.
Tamam tamam tamam.
Aa gene gene portal burada gir. Portal bizi nereye götürüyor? Emat nereye gitti? Melis nereye gitti?
Tamam sakin sakin.
Bur bilmiyorum bilmiyorum bakacağım.
Ben tek kaldım.
Ah.
Oğlum beni burada yalnız bıraktınız.
What? Dışarıya dışarıya düş. Tamam tamam güzel.